Selam arkadaşlar, çekmeceleri düzeltmeye başlıyoruz. Şöyle bakın. Rastgele her şeyi attım içine çünkü organizerlerim yoktu. Şimdi bunları boşaltıp düzelteceğim.
Önde nerede?
Şimdi şu üst çekmeceyi şöyle göstereyim. Bu şekilde yaptım şimdilik. Şöyle bakın. Şu takılar falan az geldi. Bunlardan birkaç tane daha almak gerekiyor. Şimdi gözlükleri ve ojeleri de koydum. Ee, bu kutulara. Bunlar da burada kalacak bu arada. Şöyle de bir toka kutum var. Bunlar da üst çekmece tamamdır. Şimdi şu alt çekmeceyi halledeceğim.
El kulponu versene.
Düzeltiyorum.
Evet, çekmecelerimin son hali. Şurada ojelerimi ayıracağım. Ee, bir sürü çöpe atacaklarım var ama şu an hiç vaktim yok. Bununla uğraşamam. O yüzden böyle koydum. Burada tırnak süsleri, tırnak fırçası, makas falan var. Böyle süslerim var. Bakın. Şöyle süsler falan var. Tırnak süsleri. Bu kutuya bunu koydum ama sığmadı. Buraya e, organizer alacağım bu arada. Hem gözlük için daha önce söylemiştim. Burada ayak törpüsü, tırnak törpüleri falan var. Böyle bu kaş bıyık alma makinem var. Burada tokalarım var. Burada açılmamış küpelerim var. Biliyorsunuz daha önce ilk videolarımı izlediyseniz Temu'dan yanlış sipariş vermiştim. Ee, bir sürü küpe var. Hepsini çıkartmaya gerek duymadım açıkçası. Burada takılarım var. Takılarım diğer dolapta da var. Uzun olanları asılı tuttum. Hiç gerek yok çıkartmaya. Sağda solda zaten bir sürü takı var. Ama yeter çünkü benim bir de üstteki çekme, üstte çekmecem var biliyorsunuz. Ona da koyacağım. Şimdi makyaj malzemelerim bu şekilde. Makyaj malzemem çok yokmuş. Onu anladım. Dudak kalemi ve rujlarım çok fazlaymış. Ama e, gözaltı da yeterli. Diğer ürünler çok. Gerçi bunlar bana yetiyor ya. Böyle eyelinerlarım falan. E, rimel almam gerekiyor sadece. Eksiklerimi de bu şekilde görmüş oldum böyle ayırınca. Burayı da şöyle yaptım. Bakın. E, burada kullanmadığım kapalı ürünlerim var. Göz kale, göz kremi, göz serumu falan. Altta altta tüy dökücüler falan var. Burada sabunlarım, maske. Şurası komple güneş kremi. Şöyle evet. Bu serum sadece. Saç serumu bu. Ee, ama diğerleri şunlar şöyle komple ee, güneş kremi. Burada fazla olan işte yedekte diş fırçam falan var. Burada petlerim var. Burada yüz masaj aletim var. Bunu tekrar kullanmaya başlayacağım. Bu şekilde düzenledim burayı da. Bakın şurada dediğim ürünler de var bakın. Bu ürünleri çekmeceye almaya gerek duymadım. Burada duruyor zaten. Hepsi de görünür şekilde burada kalsın. Ay bakın ben ne gör, ay bakın ben ne görmemişim. Şu dörtlüyü görmemişim. Ben de diyordum ki çekmecem çok boş kaldı. Fırçalarımı falan nereye koyacağım? Baktım bu dörtlü de şurada duruyordu. Bu arada burayı da çok sade düz yaptım. Şurada Ali Asıf'ın lambası var. Şöyle açayım hemen. Şöyle. Bunun içine koyacak hiçbir şey bulamadım daha. Ee, onu dolduracağım. Dediğim gibi takılarım zaten çok fazla olmadığı için diğer çekmeceye yetti. Bu şekilde. Gayet güzel oldu bence.
Şöyle bol kekikli kremalı bir tavuk yapacağım. Öncelikle bir suyunu salsın. Sonra kekik, yağ falan atacağım. Normal bildiğiniz kremalı tavuk olacak. Ee, patates yemeğim vardı. O yüzden yanına ekstra hiçbir şey yapmayacağım. Patates yemeği, biraz da çorbam var ve bu yemek. Dün yaptığım Dubai çikolatası.
Sakın yanlış olduğunu düşünme. Bunu çoktan hak ettin. Tamam, sen orayla ilgilen.
Tamam.
Ben de burayla.
Şimdi bir de böyle resim çek.